Mehmet doğduğu gün onu görmüş tahtında.
Vakti geldiğinde o tahta sen çıkmalısın Mustafa. Aksi halde taht da, saltanat da Hürrem Sultan'ın hükmüne girer. Razı mısın buna?
Razı değilim paşam. Asla razı olmayacağım buna.
Destur! Hatice Sultan.
Mustafa'm, ne yapıyorsun sen burada? Neyin var şehzadem? Bu halin ne böyle?
Hayatı boyunca hünkârımıza sadık oldu. Bir kez bile isyan etmedi, ihanet etmedi. Lakin karşılığında ne gördü? Sırf beni sevdi diye, kol kanat gerdi diye, korudu diye kıydılar ona. Görüyorum sultanım. Adım adım yaklaşan akıbetimi görüyorum. İbrahim Paşa'ya kıyanlar bana da aynı kaderi reva görecek. Bunu biliyorum.
Mustafa'm, korkutma beni. Ne oldu söyle.
Amasya'ya sürüldüm sultanım. Hünkârımız beni cennetinden kovdu. Artık cehennemdeyim.
Mustafa'm.